Girin.
Günaydın Zafer Bey, beni çağırmışsınız. Hazırlıklı geldim. Kongre merkezinin lansmanı için.
Sana oturabilirsin demedim.
Pardon.
Seninle yollarımızı ayırıyoruz Zeynep.
Anlamadım.
Bugüne kadarki hizmetlerin için sana teşekkür ederim.
Şaka yapıyorsunuz herhalde. Yani işime son mu veriyorsunuz?
Artık birlikte çalışmamız mümkün değil. Bütün yasal hakların fazlasıyla ödenecek. Çekin hazırlandı. Gitmeden insan kaynaklarına uğrayıp alabilirsin.
Bana bir neden göstereceksiniz herhalde. Ya, niye işime son veriliyor öğrenebilir miyim?
Son zamanlardaki davranışlarını gözden geçirirsen nedenini kendin bulursun.
Anladım. Kerem Bey doldurmuş sizi.
Zeynep, sözlerine dikkat et.
Kerem Bey'in bir sözüyle hareket edecek kadar mı?
Çelik inşaat da, bin yapıda senin iş ahlakına uymayan davranışlarınla yeteri kadar meşgul oldu. Bana her şeyi tek tek anlattırmazsan iyi edersin.
Zafer Bey, beni dinlemeden mi kararınızı veriyorsunuz?
Dinleyecek bir şey yok. Bak Zeynep, bunca yıl birlikte çalıştık. Noktayı güzellikle koyalım. İşinde başarılısın. Kısa bir sürede iyi bir iş bulacağına eminim. Bundan sonraki yaşamında başarılar diliyorum.
Bu kadar kolay ha. Peki, öyle olsun.